Bakayım anket çalışıyor mu? Anketimiz sizlere ömür. Hadi bugün buradan yapalım o zaman. Bir 30 saniye sonra yavaş yavaş bakabiliriz. Which of the following terms can be used for the situation in which the teacher is using realia to teach new vocabulary in a language class? Şimdi bir sınıfta eğer siz realia yani gerçek nesneleri kullanıyorsanız, şimdi bu kullanım bir model midir, bir yaklaşım mıdır, bir teknik midir, bir yöntem midir yoksa bir prosedür müdür, süreç midir yani? Ne dersiniz? Evet, çoğunluğunuzun doğru, hatta herkes sanıyorum. Anket gelemiyor hocam. Bugün bir sıkıntı oldu. Sanıyorum bir bağlantımın düştüğü anda orada bir sorun var. Bir ara verip ondan sonra tekrar devam edebiliriz. Teknik doğru cevaptı. Devam ediyoruz.